Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir video ile sizlerle yanınızdayım. Bugün İnşaat Sim 2014'ün 2014 çekiyoruz ama ekranda Console Drone işte İngilizce yazıyor. Fazla İngilizce okuyamıyorum yani. Construction Simulator 2014. Ben bu oyunu video çekmeden önce biraz denedim arkadaşlar. Baktım nasıl, güzel mi diye işte. Oyun güzel arkadaşlar. Beğendim oyunu. Yani video çekeyim atayım dedim. Daha kanala da işte söyleyemedim, pardon arkadaşlar. Fazla şey yapamadım. Ondan işte şey yapamadım işte, yükleyemedim ne zamandan beri. Şimdi ben şeyden önce biraz şey yaptım arkadaşlar. Bir iki görev yaptım. Şimdi bu görevlerden birisi, haritayı açalım. Nereye gideceğiz? Bu taraftan. Yok. Yanlış. Pek bu haritayı anlayamıyorum arkadaşlar. Sağ tarafa dönünce yazıyor ama biz sol tarafa dönünce şey oluyor. Buradan gidiyoruz. Buradan dönüyoruz. Aha, çarptık arkadaşlar. Fazla iyi oynayamıyorum arkadaşlar. Araba sürmeyi, arabayı ben içeriden kullanarak sürebiliyorum. Ama bunda böyle yapmışlar. Tampon kamerası. Şimdi bak. Ben şöyle döneceğiz. Evet, doğru. Buradan böyle gidiyoruz. Biraz zevkli oyun arkadaşlar. Bana göre ama size göre bilmem zevkli mi zevksiz mi. Herkesin kararı farklıdır. Yani arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da atın arkadaşlar. Oyun güzelse güzel diye yorum atın. Yani ona göre yeni videoları gelir. Yani siz bu oyunu beğenirseniz ona göre video gelir. Herhalde biz yanlış yere geldik. Evet, doğru yere geldik. Aldık. Bravo Enes. Anlaşılan sonunda işlerin nasıl yürüdüğünü anladın. Bakalım. Yani arkadaşlar oyun böyle. Farklı farklı arabalar var. Yani buraya geliyorsun, böyle araçlar, arabalar, banka. Sonra görevler arkadaşlar. Buraya geldiğinde böyle görev alırsın. Görev alırsınız. Yani böyle çıkarsınız. İnşaat projelerine bakarsınız.
Gelirsiniz, araçlara bakarsınız. Mesela bunlardan yok. Aracı satın al diyelim. Alıyorum. Böyle arkadaşlar. İşte oyun böyle arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın yani. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. İyi günler. Güle güle. Bay bay.